Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Dünya İmparatorluğu iki bin yirmi yedi oyununu oynayacağız. Hemen oyunumuza girelim. Şimdi yapacağımız şey e, bayağı bir şey kasmak. E, para kasıp nükleer kasacağız. Yani nükleer silah alacağız. Şunlardan işte. Balistik füzeler. Bizde vardı. Biz de üretiyoruz. Ha, üretmiyor muyuz ya biz? Sıkıntı yok arkadaşlar. Amerika ile mükemmel ilişkilerim olduğu için ben ondan on yedi dolara alırım. on yedi milyon dolara. Evet öyle. Ha, yüz altmış üç bin tane alabiliyoruz. Güzel. Ama birazcık daha para kasmayı düşünüyorum. Bu oyundaki para sistemini hala anlayamadım. Neyse boş verin. Ee, hemencik bakıyoruz. Baş, şey, Belçika ülkenin büyük şehrine doğru balistik füzeler fırlatmış. İsviçre dikkat et. Bakın çocuklar, birbirinize böyle ufak tatlı bombalar atabilirsiniz. Benim gibi nükleer falan atmayın. Hemencik bakalım. Portekiz, Tayland falan filan. Ee, ben hemencik arkadaşlar e, biraz para kasacağım. Bu kısmı geçeceğim. Ya da hızlandırırım. Bilmiyorum. Hızlandırayım mı? Evet. Bir de arkaya müzik koyalım. Çok güzel olur. Evet evet. Ondan yapacağım. Hızlandırma ve müzik. Burada sesi keseceğim ve arkaya müzik koyacağım.
Neyse. Ee, evet arkadaşlar. Ben üzerime düşeni yaptım. Like atınız lütfen. Niye bu kadar uğraştırdı bu ya? Şimdi harekat odasına geliyoruz. Ey maşallah. Herkesle düşman. Bir de bu var. Şimdi zibilyon tane nükleer aldığımız için bir de yetmiyor. <laughs> Nasıl yetmeyecek ya? İkişer kere yok ederiz. O derece çok fazla nükleerimiz var. Keşke Amerika ile düşman olmadan önce birazcık daha alsaydım. Yok be, iki milyon tane var. Şimdi baştan sırayla başlayacağız arkadaşlar. Ee, baştan söyleyeyim. E, bu bir oyun. O yüzden ciddiye almayın. Ben sadece iddiamı yerine getireceğim. Niye sondan başlamış bu ya? Hah. Nükleer alıyoruz. Hangi ülke? Afganistan. Afganistan nüfusu yeter mi? on bin, on beş bin, on beş bin tane alalım. Ha, on bin tane max. on bin anladım. Nükleer. Evet. Fırlatıyorum.
Evet arkadaşlar. Son birkaç ülke kaldı. Hemencik yapalım. Bir tanesini bırakacağım. Ee, önce bir haritayı göstereceğim. Ondan sonra diğerini de yok edeceğim. O ada ülkesini zaten gördünüz. Yarım saattir onu ellememeye çalışıyorum. Ee, temasımız yok yani, kara temasımız falan. Yanlışlıkla ileri tuşuna basarsam diye. Zambiya. Tak. An itibariyle sadece Solomon Adaları kaldı. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Düt dürü düt dürü dürüt. Evet. Ne yaptım ya ben? Abi ne yaptım? O kadar uğraştım. Deli gibi uğraştım. Ne kadar almış ki? Çok hızlıyım ya. Hızlandırıcıya gerek yok. Kendim hızlandırıcıyım zaten. Nasıl hızlandırdım? Tak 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 tak. Sadece arkaya müzik koysam gene yeter herhalde, değil mi? Çünkü bayağı hızlıydım. Ama yine de bazı yerleri keser hızlandırırım. Neyse, ee, ne yapalım? Solomon Adalarını da yok edelim. Acaba o zaman direkt bitiyor mu oyun? Nasıl olacak? Daha önce böyle bir şey yapmamıştım. Hani e, yaptım ama şey e, bu modda değil. Şey bu oyunda değil, öbüründe yapmıştım. Asya'da mıydı? Hangisindeydi?
Hazır mısınız? Hadi yapalım. Tak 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 tak. Nükleer. Elimizde hala bir buçuk milyon füze var. Hepsini ona ateşleyelim mi? Ne yapacağız yani? <clears throat> Mezara mı götüreceğiz o kadar füzeyi arkadaşlar? <laughs> Hepsini Solomon Adalarına yolluyorum. Şunun da sesini alalım. Ee, aslında Solomon Adaları yerine sona Amerika'yı koysam, böyle zevkli bir son yapsam aslında olurdu. Amerika ile depo arkası teke tek atacaktık. Evet haklısınız ama maalesef Amerika'ya o kadar çok yatırım yapmama rağmen güçlenemedi. Hani o kadar çok yatırımı Solomon Adaları'na yapmış olsaydım şu anda o nükleerleri o bana atıyor olurdu. Hani ne bileyim. İlginç. Şimdi ne kadar paramız var? O zaman şöyle e, savaşı durdurma isteyelim bakalım bir Solomon'dan. Biraz oynayalım ya. <laughs> Tek bir ülke kaldı sonuçta. <laughs> Oğlum sen neyine güveniyorsun? Yani neyine güveniyorsun hani? Acaba bir milyon tane şey atarsak ne oluyor? Bunun nüfusu ne kadardı şimdi? Sıralamalar ve güç. Ee, alo. Bu ülkeler tarih kitaplarına karıştı. Neyse durun ya, ben bulurum bunu. Neyse boş verin ya. Aynen dur, savaş haberlerine bakalım. Ey yavrum ey. Şuraya bakın. Tam bir katliam. Ama dediğimiz gibi savaş yalnızca oyunlarda eğlencelidir. Bunu Putin'le Biden da öğrense çok güzel olurdu. Zombi yapış. Ee, evet artık o an geldi. Hazır mıyız? Ya. Biyolojik mi atalım, kimyasal mı atalım, nükleer ne atalım? Hep nükleer attık. Kimyasal atalım. Nasıl olsa arkadaşlar ne atarsak atalım ölecek. Çünkü bir milyon füze. Hay bu sokak köpeklerini. Ah. Bir de komşunun köpeği var. Sürekli havlıyorlar. Köpekleri severim. Sadıktırlar, sevimlidirler. Ama bunlar sürekli havlıyor. yedi yirmi dört hiç uyumuyorlar.
Konumuzla hiçbir alakası yok. Söylemek istedim. Ee, evet. Kimyasal bir milyon dört yüz elli altı bin yüz kırk beş füze launch. Şimdi oyun ana ekranına döndüğümde nasıl bir sonuç alacağız? Hadi bakalım. Düdüt. Turu geç diyorum. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Hadi dur. Ekran görüntüsü bununla. Evet evet evet. İnsanların beni sevdi mi? İşte arkadaşlar. iki bin kırk yılında neler yaptık? Tüm bunların hepsini yüz altmış iki turda mı yapmışım? Hmm, boşa para kasmak için geçtiğim turlar aslında bayağı çoktu. Yani onları da saymasak, yani sırf para kasmak için geçtiğim turları da saymasak demek ki yüz turda falan bitiriyormuşum ben bunu. Ne yüz turu? elli turda mı? Yok canım, yüz tur yüz. Aynen aynen. yüz turda da bitirebilirdim. Evet dedim ben size, istersem tek seferde tek turda oyunu bitirebilirim dedim. Hatta fethettiğim ülkeleri de özgür bıraktım. Şu fethedilen ülkeler altı diyor ya, onlar Kuzey Kıbrıs, şey pardon Güney Kıbrıs, e, Ürdün, Lübnan, Kuveyt, Suriye, Irak. Bunlar, e, onlar da şey hani, pardon Ürdün yok. E, Osmanlı devamı hani, e, şey işte ya, o moda oynamıştım. O moddan girmiştim. Aga be. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Güzel bir kapanış videosuyla, şey, e, güzel bir kapanış müziğiyle videomuzu sonlandıracağım. Yeni bir oyuna başlayacak mıyım? Hayır. Bu beni bitirdi. Şimdi şeye başlarım ya. Dedim ya, Dünya Savaşı, World War, World War, ne haltsa işte ondan. Ona başlayacağım. Ee, orta şekerli olanından. O da şey, e, tek bir sıkıntısı var. Onu oyunda söylerim ya, sıkıntı yok. Yani güzel oyundu da biraz değişti. Neyse, e, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler. İyi seyirler.
Bunu sil. Herkese iyi günler. Şey, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.